Merhaba arkadaşlar, Örgü Aşkım Bebeğim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle elimde tuttuğum bu güzel kalpli motifimizi çalışacağız. E, motifimizin yapımı oldukça kolay. Dilediğiniz iki renkle bu motiflerimizi çalışıp battaniyeler, şallar, atkılar e, örebilirsiniz. Çeşitli örtüler örebilirsiniz, kırlentler örebilirsiniz. Evet, şimdi e, sizlerle birlikte çalışacağımız bu e, modelimizde ben iki buçuk numaralı tığımı kullandım ve Kartop Baby One beyazımı kullandım. İçindeki rengi ise evimde bulunan herhangi bir iple ördüm. E, motifimiz kare bir motif. Ortadan başlıyoruz. Genel olarak dörtlü kare olduğu için. İkinci sırasında köşemizi yapıyoruz. Daha sonra sırasında ise köşeler arası bir trabzan, diğer sırada ise köşeler arası iki trabzan olarak artacak. Dilerseniz daha da büyütebilirsiniz bu e, kenardaki çerçeve olan renginde. O zaman bu köşeler arası üç olacak. Diğer sırasında dört. Yani her sırada bir tane artışımızı yaparak bu güzel motifimizi sizler çalışabilirsiniz. Evet, kolay gelsin diyelim ve hemen çalışmaya başlayalım. Kolay gelsin. Kalpli kare motifimizi örmek için ortadan zincir çekerek başlayacağız ve sonrasında bir, iki, üç, dört tane ana grubumuzu oluşturup üzerinden köşelerimizi olan bölümümüzü ayarlayacağız ve sonrasında görmüş olduğunuz bu kalp e, şeklimizi birlikte çıkaracağız. Şimdi ben yeşil rengimle örmeye başlıyorum ve sihirli halka değil zincirle başlıyorum. Şöyle bir tane düğümümü atıyorum ve ipimi rahatlattıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Zincirimizin ilkine tığımın ucunu girdiriyorum. Şöyle de alıyorum altından. İlmeğimi geçiriyorum. altıncı ve birinciyi birleştirerek bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını bir defa doluyorum ve oluşturduğum bu yuvarlağın içerisine bu zincirimizle beraber üç tane trabzanımı örüyorum. Bu birinci trabzanım. iki oldu zincirimle olduğu için. Tığımın başını doluyorum. Yuvarlağın içerisine girip ilmeğimi çıkarıyorum ve burada böyle kapatmaya çalışmıyorum. Şöyle biraz açıyorum. Şöyle birkaç kişiye yakinen göstermiştim. Hemen burada e, kapatmaya çalışıldığı için zor oluyor. Şöyle biraz rahatlatıp bir, iki. Bakın o zaman hem daha düzgün daha da rahat olmakta. üç trabzanımızı tamamladıktan sonra araya bir, iki tane zincir. İpimi de böyle alttan götürmekteyim bakınız. Ve sonra yine üç tane trabzan. bir, iki, ve üç. üç trabzanımı ördüm. Tekrar iki tane zincir. Yeniden üç trabzan, bir doluyorum. iki doladım. üç. üç trabzanımı ördüm. Tekrar bir, iki zincirimi çekiyorum. Dördüncü ve son grubumu ortaya örüyorum. üç trabzanımızı örüyoruz. bir, iki ve üç. Evet, dördüncü ve son grubumu ördüm. Bu şekilde ilk zeminimizi tamamladık. İkinci sırama geçeceğim. İkinci sırama geçmek için buradaki gibi zincirimi çekmiyorum. Tığımın başını dolayıp tıpkı trabzan örer gibi birinci zincirden çektiğim trabzanımın tepesine batıyorum ki yukarıya izsiz bir şekilde geçişimizi yapalım. Tığımın başını doluyorum. Buradaki zincirimiz vardı bakınız. bir, iki, üç. Üçüncüsünün tepesine batıyorum. Bakın başını doladım. Zincirin tepesine battım. İlmeği buradan çıkarıyorum ve tekrar ipimi şöyle alıyorum. Tek seferde kapatıyorum. Burayı da bu şekilde geçtik. Bakın hiç iz olmayacak. Geçiş yerimiz belli olmayacak ya da diğer trabzanların üzerinden kaydırarak geçmek zorunda kalmayacağız bu yöntemimizde. Şöyle çok cici bir çalışma oldu. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve köşemizi başlatıyorum. Tığımın başını doluyorum. iki tane trabzanımı hemen bu boşluğa örüyorum ve köşemin ikinci dörtlü grubu oluyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şuradaki bakınız bu birincisi, bu ikincisi. Biz ikincisini örerek başlamış olduk. Şöyle şundan da göstereyim isterseniz. Şunu sonra öreceğiz. Bunu ördük kabul edelim. Bunu yarım. Sonra tam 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 biterken de bir bütün olarak tamamlayacağız. Şimdi araya köşe olduğu için burası bir zincirimi çekiyorum. Diğer köşemin içerisine geçiyorum. Buraya üç tane trabzan, iki ve üç. iki zincir ve tekrar üç tane trabzanımı örüyorum. bir, iki ve üç. Bir tane zincir köşeden sonra diğer köşeye geçeceğiz. Tığımın başını doluyorum. Buraya giriyorum. bir, iki, hemen şöyle üç, iki tane zincir, tekrar üç trabzanımı örüyorum. bir, iki ve üç. Bir tane zincirimi çekiyorum. Tekrar üç tane trabzanımı buraya örüyorum ve köşelerimi oluşturuyorum. bir, iki, üç. bir, iki zincir. Aynı buradaki gibi. Tekrar üç tane daha trabzanımı örüyorum. İkinci sıramızı Tamamlamak üzereyiz. Araya bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ilk başlangıçtaki köşemiz yarım olduğunu söylemiştik. Şimdi üç trabzanımızı örerek bir zincirden sonra burayı tamamlayacağız. Tığımın başını doluyorum ve buraya girerek üç tane trabzanımı örüyorum. Ve şimdi iki sıra motifimizin orta kısmını örerek tamamladık. Üçüncü sıramıza geçişimizi yapalım. Tığımın başını yine doluyorum. Burada bir, iki, üçüncü zincire şöyle batıyorum. İlmeğimi buradan alıyorum. Tek seferde çekerek kapatıyorum ve dört köşemin dördünü de bitirmiş oldum. Şimdi burayı şurada yapmış olduğumuz gibi ilk grubunu örüyorum. üç tane zincir çektim. iki trabzanımı da örüyorum. Şimdi kalbimizi oluşturmaya başlayacağız ve beyaz ipimizi de aynı anda yürüteceğiz. Bir tane zincirimi çekiyorum ve şu araya bakınız, iki köşenin arasına üç tane trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç. Buradan sonra beyaz ipimi de artık alıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Beyaz rengimi şuradan alıp örmeye başlıyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum ve bir tane zincirimi çekip yeşilimi sıkıştırıyorum ve yeşili alta alıyorum. Köşemi beyazla örüyorum. Tığımın başını doluyorum. İplerimi alta alıyorum. Beyazımı da üç tane trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç. üç trabzanımı ördüm. Şöyle yeşilimi çekiyorum. iki tane zincirimi tekrar üç trabzanımı örüyorum. bir, iki ve üç. Köşemizi ördük. Şimdi buraya yeşil rengimizi geçireceğiz tekrar. Köşemizi ördükten sonra şu kısma yeşilimizi örüyoruz. Beyazı alta alıyorum. İlmeğimi şöyle bir tane zincir çekiyorum ve başlıyorum buraya. bir, iki, üç. Beraber yapalım arkadaşlar. Beraber yaptığımız zaman hiç karışmayacak. Köşemi ördüm. Köşemden sonra bir tane yeşilimi ördüm. Ve tekrar beyazımı alıyorum. Bir ilmeğimi şöyle alıp içinden geçirip bir de zincirimi çekip ipimi sıkıştırıyorum. İpi yeşili altı alıyorum ve buraya yine köşemizi örüyorum. Bir. Köşelerimiz dediğimiz üç trabzan, iki zincir, üç tane de trabzan. Bir. Altta bakınız yeşilimiz.
iki, üç. Sevgili arkadaşlar şöyle hiç kafanız karışmasın. Çok çok kolay yaptığım işlemimi şöyle görmenizi istiyorum. Köşemizin ilkini ördüm. Yandaki ortadaki bir artışımı yine yeşil olarak ördüm. Bir zincir çekip ilmeğimi kaydırıp köşemizi üç trabzan, iki zincir, üç trabzan beyazla ördüm. İlmeğimi değiştirdim. Ortaya yeşil ördüm. Şimdi köşeme tekrar beyazımı ördüm. Kalbimizi oluşturuyoruz. Ve bu işlemi köşemi tamamladıktan sonra yeniden beyazımı alta, yeşilimi yukarıya çıkarıyorum ve bir zincir. Hem bu arayı hem de köşeyi yeşille örüyorum. üç tane trabzanımı araya örüyorum. iki, üç. Birlikte çalıştığımız zaman zaten çok rahat öreceksiniz inşallah. Köşeme de yine beyazım aşağıda, ortaya giriyorum. üç tane trabzanımı, iki ve üç. iki zincirimi, üç trabzanımı örüyorum. Evet, bakın. Şimdi de şu şekilde oldu. Tekrar beyazımı alıyorum ve bir tane zincirimi çekiyorum. Yeşili alta alarak bu araya beyaz rengimi örüyorum. bir, iki ve üç. Beyaz rengimi ördüm. Tekrar yeşilimi alıp beyazı alta alıyorum. Tığımın başını doladım. Beyazı alta aldım. Şuraya bakınız, ilk köşeyi yeşille örmüştüm. İkincisini de yeşille örüyorum. bir, iki, üç. Evet, burada artık yeşilimizi tamamlıyoruz. bir, iki, iki zincir çekip zincirimin tepesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Ve bir tane zincirimi çektikten sonra ipimi buradan kesiyorum. Kalbimizi bu şekilde oluşturduk. Şöyle görelim bakınız. Yapmamız gereken işlem temelde bu. Beyazımızda bir sıra daha geçeceğiz ve kalbimiz tamamlanmış olacak. Şimdi ipim burada bakınız. Hemen şu beyazın yanına ilmeği, tığımı böyle geçiriyorum. İpimi alıyorum. bir, iki ve üç. Buraya iki tane daha trabzanımı örüyorum. iki ve üç. Bir tane zincir çekip bu köşeme giriyorum. Ve şöyle ipimizi de gizleyelim. Köşemizi üç tane trabzan, bir. İpimi düzelttim. Şöyle bu aşağıda gizleyeceğimiz ipimiz. iki üç, iki zincir, sonra üç tane trabzan, bir, iki, üç. Bu tabii bu sırayı daha fazla da örebilirsiniz. Yani büyütmek isterseniz ben bunu sonda bırakıyorum. Bir zincirimi çektikten sonra şu noktaya giriyorum. üç tane trabzanımız her sırada kendiliğinden artış olmakta. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Buraya girerek üç tane trabzan, bir, iki ve üç. Bir tane zincir çekiyorum. Köşeme girerek yine köşemi örüyorum. Yani bu sıramızı tamamen beyazımızla götürüyoruz. Sadece bir sırada iki rengimizi aynı anda yürüttük. O da çok kolay takip ettiğimiz zaman, yani benle birlikte örerseniz hiç sıkıntı çekmeyeceğinize eminim inşallah. İki zincir, tekrar iki tane trabzan, üç tane pardon, zincirimiz iki, trabzanımız üç ve bir zincir, bu araya giriyorum. üç trabzan, bir zincir, köşemiz, bir zincir, tekrar köşeye giriyorum. bir, iki, üçüncü trabzanım, iki zincirim, tekrar üç trabzan, bir, iki ve üç. Bir tane zincir, yine bu araya hemen giriyorum. Aralarımız belirli sevgili arkadaşlar. iki, üç. Bir zincir, diğer boşluğa, boşlukları örmekteyim. üç tane trabzanım, bir zincir ve köşem. üç trabzan, iki zincir, üç trabzandan oluşmakta köşemiz. iki zincir, üç tane trabzan ve bir tane tekrar zincirimi çekiyorum. Yaptığımız işlemlerimizi şöyle kontrol ederek geçelim. Bir zincirimi çektim. Buraya üç trabzanımı örüyorum. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Şurada başlamış olduğum üç zincirimin tepesine batarak modelimi tamamlıyorum. Ve bu şekilde kalpli motifimiz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok kolay bir çalışma. Evet sevgili arkadaşlar, motifimizi sizlerle birlikte örerek tamamladık. Ben diğerini şöyle pembe olarak ördüm. Kırmızı olarak örebiliriz. Her renkten örebiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni çalışmalarımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.